Herkese yeni bir Farming videosundan selam dostlar. Bugün Farming Simulator 22'de her zaman Erdal amcayla beraberiz. Görmüş olduğunuz gibi yine güzel bir video olması dileğiyle hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Erdal amca hoş geldin sen de.
Hoş bulduk.
Önümde ekran. Ne yapıyorsun, ne var ne yok? Bugün maskeyi takmışsın.
İyi ya. Her tarafı ilaçladım. Böcük sarmış.
İyi iyi, isabet oldu. Bugün ilaçlama yapacağız arkadaşlar. Bugün bildiğiniz üzere Farming videosunu yine Çalıkuşu haritasını şöyle sizlere göstereyim. Çalıkuşu haritasında oynuyoruz. Çalıkuşu haritasını idarelik oynayacağız demiştim. Sılaj işi yapmıştık. O sılaj işini bitireceğim. Belki burada 3 veya 4 video çekerim toplam. Oradan sonra değiştireceğim. Bakalım hayırlısı neler olacak, neler bitecek. Görmüş olduğunuz gibi makinaları buraya çektik. Erdal amca tamir mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Şimdi bunları ilaçlamalarını falan yapacağız.
Ha yok bakayım.
Hatta peyzajla kısaca bir gideyim. Direkt şöyle haritaya, tarlaya girdiğimizde burası bizim. Buraya ekmiştik. Buranın neyi var neyi yok, ilaçlaması vesaire her şeyini yapacağız. Hızlandırarak hızlı bir şekilde ilerlettireceğim. Arkasından işimize başlayacağız. Hadi gidelim o zaman, hemen hızlıca traktörlere binelim. Direkt markete gidip işlerimizi alalım.
Tamam.
Bunlar katlanıyordu mu ya?
Onları götürüyoruz mu?
Yok. Olduğu yere bırakacağım.
Hani öyle atak var ha, unuttun herhalde.
Vallahi ya. Şuradan hızlıca geçelim. Geçen videomda bildiğiniz üzere Farming donuyordu. Biraz sıkıntılar vardı. Yine bunda aynı olaylar var ama FPS'e şöyle sağdan hafiften bakıyorum. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. 60, 70, bazen 100'ü falan gördüm. Şu an mesela 70, 80 gidiyor. Tepe lambanı yak Erdal amca.
Aman aman.
Bakalım hayırlısıyla güzel güzel işleri yoluna koymaya başladık.
Saat
Samet de aynı şekilde. Samet'in zaten videoları bugün kamerayla video çekmeye başlamış. O da yani toparlanmaya çalışıyor diyebiliriz. Biz de aynı şekilde. Erdal amca zaten videoları çekiyor, koyuyor. Biz de yavaş yavaş koymaya başladık. Hayırlısıyla güzel güzel şeyler olacak. Gelişini çekmem büyük ihtimal, ilerleyen yerleri falan. Zaten videoyu kese kese hızlandıra hızlandıra yapacağım. Sizlere göstereceğim.
Şuradan solamıza dönelim abi. La bura değildi la. Neyse şuradan geçmiş olurum.
Lan! Onda
Şöyle direkt duralım abi. Bu arada traktörün frenleme olayları da çok sert herhalde ya. Mağazaya hemen gidelim. Şimdi gardırop falan filan. Şuradan bugün gübresi vardı herhalde oranın. Burada gübreleme olayını falan nasıl?
evet vardı biraz.
Topraklar diyorduk. Yok. Mesela şuradan meyve türü. Heh, şuradan. Mesela 50'ye bakalım. Yeşil büyüyor. Tamam. 50 mavi mi? Sarılması gerek diyor. Biz bu sürdükten sonra sarılma yapabiliyor mu? Ektikten sonra.
Gübreleme mi?
Yok yok, sarma. Bugün sarma yapıyor.
Yok bilmiyorum ki.
Neyse yalandan yapalım. Bu işimiz olsun. Sarıcılar nerede? Sarıcılar. Sarıcılar, arıcılar. Ulan uzun zamandır da sarma işi yapmıyorduk. Bu bayağı bir büyük makineymiş ya. Neyse. Şey yapayım. Sarmayı ben alayım. Tamam mı? Oraya bir sıvı gübre atalım oraya bir abi.
Tamam.
Şu mesela Helm diye bir tane marka gelmişti. Yeni bir markaydı. Bundan kullanalım. Yabani otlar temizleme, püskürücü vesaire falan filan diyor. Yabani otları temizlemek. He, tamam, ikisi de aynı. Bunların ikisi de normal sıvı gübre. Şunlardan sıvıdan alalım, tamam mı? Bir tane aldım sıvı. Yeni markamız hayırlı olsun. Sana bir tane de ilaçlama.
Hadi bak. Aynen.
Böyle en küçüğünden alacağım. Kiralayalım bunları. Fazla masraf etmeye gerek yok. Bu da onun önü herhalde. Yanlış görmediysem. Onu sen tak. Diğerini ben takayım. Sonra başka alacağımız bir şey yok. Taktın mı makineler geldi. Şunu indir istersen, şunu hemen sökelim. Tamamdır. Gel geri geri. Direkt önüne takalım abi.
O tarafa mı bu tarafa hangisi?
Bu tarafla. Yanlış geldin. Gel gel buraya gel.
Geliyorum. Önü arkası belli değil ki.
Buraymış ya. Şuradan şöyle bakınca. Önce ben sararım. Arkasından da işlevini yaparız.
Tamam. Ne yapıyor acaba?
Ne bileyim. Önce arkayı doldur. Sonra önü doldur abi buna.
Ha doğru.
Bunu tutamıyoruz. Neyse ben şu sarıcıyı da ben takayım.
Ya bu yedek depo bu.
Şuradan hızlıca.
Ha.
Yedek depo olarak kullanıyor. Ya zaten onu kullanmayız da. Ucunda olsun. Biter falan.
Aha.
Vurmasaydın iyiydi.
Cızdındır.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Buraları dediğim gibi hızlı es geçeceğim. Hızlı hızlı. Şu an bayağı bir geldik. Tarlamız burası. Hatta şu başa gidelim Erdal amca. Baştan başlıyor.
Tamam.
Makineyi açmaya başlayayım ben. Bu da bayağı bir büyük ya. Buna baksana.
Sen bir tur gidip gelmen lazım. Bu bayağı büyük arkamda.
Oyun yine hafiften bir kasma yapıyor. Bu arada benim ekran olayları oldu.
Aman aman.
Erdal amca çekil oradan ya. Ezileceğim. Allah Allah.
Bir yap bakalım.
Uzun zamandır sarma işi de yapmıyorduk.
Ben hatırlamıyorum.
Burada isabet oldu. Zaten mısırı iyice yedireceğiz. Bu sarma işinde şey var mı acaba? Taşları yok ediyor bak.
Aynen taşlar gömüyorum.
İyi güzel.
Ben bir tur git gel, bu bayağı uzun.
Ben bir tur gideyim geleyim aynen. Birkaç tur atarız. Birkaç tur attıktan sonra hızlandırılmış bir şekilde yaparım.
Aynen.
Güzel olur en azından. Bundan mesela bir tur daha atarız. Arkasından ilaçlandırma. Bu videoyu da böyle yaparız. İkinci videomuzda da hasadını gerçekleştiririz. Lan bayağı bir uzunmuş yol ya. Şöyle geri gidelim abi. Gidebildiğimiz kadar gittik. Arkasından şöyle alırız. Bunu bizim orada lolama mı diyorlardı? Bir şey diyorlar. Sizin orada ne diyorlar Erdal?
Bizim burada öyle bir şey yok ki. Bizde öyle çiftçilik yok. Ekip dikme.
Ne var?
Fındık.
Ya fındığın esir olmuşsun sen ya.
Ne yapalım?
Bayağı bir güzel işler var. Ama var ya, farming özlemişiz ya.
Var mı güzel ya. Ben de derede tekerleri yıkıyorum.
Yıka yıka. Birazdan çalıştıracağım ben seni.
Tamam.
Gerçekten şu olayı, şu ambiyansı özlemişiz. Ya bu New Holland senin kullandığın New Holland değil herhalde ya.
Değil herhalde, ben başka birisi. Ona da bakarız ya.
Ona bir bakalım ya. Diğer videoda olmadı onu da kullanırız. Çok az bir yerim kaldı. Oradan sonra sen başlarsın.
İnşallah.
Şuradan şöyle dönersem. Allah'tan dönüşünde falan bir sıkıntı yaratmıyor ya. Direkt dönüp halledip çıkabiliyoruz.
Şey güzel. Bu da güzelmiş bu traktör. Ben bunu bilmiyordum ben de olduğunu.
Ne bileyim ben sende diye kullanmaya başladım. Gelmiyor mu?
Geliyorum geliyorum. Ya lastikler cillop oldu cillop. Geliyorum.
He hadi. Ula ben az önce yanlışlıkla Herkül modunu açıp kapatmışım, neyse.
Nasıl oluyor? Güzel mi?
Bayağı bir şey olur mu acaba ben? Böyle biraz gideyim bakayım.
Bakayım burayı komple alacak.
Tamam sen başla. Ama sana bana geliyor.
Sana vururum abi.
Ben biraz ilerleyeyim.
Sen de git ya.
Sen başla istersen. Aynen. Öyle bir iki tur atalım. Zaten ilaçlamayı, sarmayı hepsini yapmıştık. Bugün de işimiz böyle olsun. Ha, şuna ben işçiye vereyim. Şöyle dursam.
Kaç kaç kaç.
Ulan benim bir dakika bekle öyle.
Durur.
Bir fotoğraf alalım.
Tamam.
Hemen bir fotoğraf alıyorum arkadaşlar. Video fotoğraf işlerini falan hallettik.
Evet.
Şuradan hızlıca girelim abi. Gerçi kaldırmama gerek yok. Ben direkt devam edeceğim.
Tamam.
Zaten buraları falan hızlıca bir hallederiz. Durduracağım, hızlandıracağım yerlerde dediğim gibi artık ayarlarım ben onu. Aynen sen öyle gelebilirsin bak.
Senin durumlar nasıl Erdal amca? Anlat bakalım. Ben yokken neler yaptın? Ne yaptın?
Vallahi durumlar hiç iç açıcı değil.
Niye ya?
Hiç
Ne oldu ya?
internet sıkıntı benim ya. Onun için video falan çekmiyorum ben. Arada haftada bir iki tane.
Hadi yavrum.
Böyle giderse maalesef.
Öyle gitmez diyorsun yani.
Gitmez ya. İnternet çok kötü. Başka çare de yok.
Vallahi o durum bende de var da artık döndürmeye çalışıyorum şu an. Videonun ilk videomu izlemeyen arkadaşlar varsa linkleri eklerim. Sağ üst kartlarda olacak. Oradan girip izleyebilirsiniz. Zaten neler oldu neler bitti hepsini anlattım. Yani ilerleyen zamanlarda dediğim gibi belki eğer zaman bulursam, şimdi bu pazar evde olacağım büyük ihtimal. Yani %70, %80 işlerimi halletmiş olacağım. Belki günde 2 tane video atma şansım olabilir. Tabi bunlar stok video olacak. Hani bu haftaya mesela biz 7 tane video atıyoruz günlük. Yani 7 olmaz da 10 olur ya da 12'ye çıkarırım. 14 olmaz da belki o tarz videolar yapmaya başlayabilirim. Mesela bugün genelde farming ve ETS çekiyorum şu an. Construction'ı da çekeceğim. Construction Simulator'ı bayağı özledim. Ranch Simulator'a bildiğin üzere buğday işleri falan geldi. Traktör geldi. Onu bir an önce çekmek istiyorum. Yani onu o kadar bekliyordum ki. Hatta Erdal'a dedim bildirimini aç. Bana diyecek. Bildirimini aç.
Geç geç.
Dedim hani biz de çekelim. Hemen çıkar çıkmaz hem oynayalım hem çekelim. Çünkü çok heyecanlı bekliyorduk Ranch'i. Erdal dedi geldi ama yapacak bir şey yok. Zaten Hilmi abi bildiğiniz üzere o oyunlara biraz daha yoğun. Genelde ETS yoğunluğu çekiyor da. Ranch'i gördüm. Dedim direkt gelmiş. Lan dedim keşke dedim biz de oynayabilsek. Tabi o zaman zamanım yoktu. Vaktim yoktu. Ayarlamalarım hiç yoktu. Ama güzel oldu. Dediğim gibi belki bu hafta Ranch de gelebilir. Siz bu videoyu Cuma günü izliyorsunuz. Yani yarın biz bu Erdal'la Perşembe çektik videoyu. Cuma günü yani yarın videoyu izlersiniz. Umarım beğenirsiniz, keyif alırsınız. Beni izleyen, destekleyen bütün arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerime teşekkür ederim.
Yani sağ olsunlar durumlarını soranlar, arayanlar, her zaman yanımda olan kişiler zaten belirli kişiler, onların hepsinin yüreğine sağlık. Her zaman zaten destekçimiz oldular. Yani sosyal medya diyerekten geçmek istemiyorum. Çünkü şu an biz 600 kişiye yaklaştık. Yani 600 kişilik bir aileyiz. Yani bunu ilerleyen zamanlarda bayağı bir büyütmeyi isterim. Ama ben hiçbir zaman demedim zaten. Erdal da öyle, ben de öyleyim. Yani biz bu işi abone kasmak veya abone toplamak için yapmıyoruz. Yani biz zaten bu oyunları oynuyoruz. Oynadığımız zaman niye videosunu çekmeyelim dedik. Ki Erdal'ı da ben öyle alıştırmıştım. Dedim sen her gün evdesin, oynuyorsun, niye çekmiyorsun? Yani öyle dememizle başladık. Güzel de oldu. Erdal da umarım beğenir. Yani mutludur. Ki eminim de öyle. Şu internet olayları falan tabi sıkıntıları bir biterse.
İnşallah.
Dedim herhalde Erdal ağlıyor.
Ya bir de şansı ya köyde altyapı olmadıktan sonra.
Sıkıntı yok, halledeceğiz. Senin o işleri de yoluna koymaya çalışacağız. Şurada, orada biraz beklesene. Şu ara kaldı. Orayı da bitireyim.
Tamam.
Gel gel. Burada çok az bir şey kalmıştı. Onu da halledelim. Traktörün çamur olayı falan da bayağı bir güzel ya.
Ah, ah, çalık şu.
İlk göz ağrımızda böyle bitirdik işimizi. Hadi hayırlı olsun. Senin ilaçlama da bitti herhalde.
Amin.
Mesela şu an yüzde kaç olmuş? Mısır biliyor %98. İyi, her yer %98, güzel. Bütün gübresini vesairesini attık. Bayağı bir güzel bir verim alırız diye düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir, sevmişsinizdir.
Bence de.
Zaten videoyu dediğim gibi uzun uzun videolar çekmeyeceğim artık. Kısalta kısalta, sıkılmadan izleyebileceğiniz tarzda video yapmaya çalışıyorum. Erdal amca eline koluna sağlık.
Ne demek senin de.
Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.